Ne oldu şu sizin dizi işi? Bir iki revizyon var, onu bekliyoruz. Sana söylüyorum, çıkar şu ağzından kalemi, bir soru sorduk. Ne oldu şu dizi işi? Bir iki revizyondan sonra başlayacağız annem dedim. Senin işin zor kızım. Bunların üçü bildiğin anasının gözü. Sana sıra mı gelir onlardan? Aman anne. Safsın kızım sen saf. Ben çıkıyorum, okula gideceğim. Ya bir şey söyleyeceğim, Sadi'yi görürsen söylesene, akşam sete gideceğim ben. Hayırdır? Sen Fransız bilmiyorsun değil mi? Yok ama İngilizcem var, temel düzeyde. Sana de pa halde. Hadi eyvallah. Şundaki afraya tafraya bak, ukala dümbeleği. Kızım bunlar aralarında barındırmazlar seni. Vallahi üçü birden hüp diye yutarlar. Yok be annem, ben kendi haklarımı savunuyorum. Sen merak etme. Bak şimdi göstermeyecektim ama... ...senin şu polyanla hallerin adamı çileden çıkarır Ecevit. Ne yapıyorsun anne? Bunu o botik Selfinaz'ın odasından aldım. Anne sen başkalarının odasını mı karıştırıyorsun? Çok ayıp ya. Orada kimin kaç para aldığı yazıyor, bak bakalım. La, ben bunca onurla aynı parayı mı alıyormuşum? La sen buna para almak mı diyorsun? Bu paranın miktarını yazarken harcanan mürekkep bile burada yazandan fazla eder. İlk başta düşük olur, sonra artar dediydim. Bak kızım, hayat acımasız. İş başka, arkadaşlık başka. Sen orada bunların üçünden başka yeni arkadaşlar bul kendine. Kendi cepheni kendin kur. Savaş mı anne ya bu? Savaş Ecevit. Gerekirse başkasının altına uyacaksın. Oyunun kuralı bu. Oh. Tamam anne ya, ben <laughs> gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> git kızım, git. Geç kaldın. Sahtelik kızım benim. Nasıl oldu anlamadım Ecoy. Adam resmen bilinci aldımın imdat çekicini buldu. Yok canım. Neticede senin gibi büyük bir oyuncunun bu tip çalışmalar yapmasını ben hiç yadırgamadım. E tabi orası öyle. Bay Kural. Bakıyorum egzersizleri tamamlamışsınız. tamamladık, tamamladık. Sizinle bir türlü sohbet etme imkanı yakalayamadık. Yani siz öyle soyadınla hitap edip sizi bizi konuşunca ben tırsıyorum. Saygı bizim sektördeki en önemli şeydir. Navigasyon aletlerinin bile sizli bizi konuştuğu bir ülkede yaşıyor. Halk göstermelik de olsa saygı görmek istiyor. İstiyor. Tabii, tabii. Öğreteceğim. Öğreteceğim. Bu bütün giriş çıkışları. Ha? Konuş. Bütün giriş çıkışların listesini çıkarttım, krokisini de çizdim efendim. Buyurunuz. <laughs> Çok kısa bir süre önce tanışmamıza rağmen bu genç ve yakışıklı delikanlıyla hemen kaynaştık. <laughs> Şekerdir. Öyle değil mi? Öyle diyorsanız öyledir efendim. <laughs> Ağla! Öksür! Ağla! Çak! Kalk! Yeter! Yeter! <laughs> i̇şte bir kanalın en sevdiği sektör çalışanı. Biz bu delikanlıyla biraz daha dolaşalım. Bayan Tersyatan. Sizinle mutlaka sohbet edeceğiz. Mutlaka. Tabii, tabii, tabii. Takip et. Arkadaş adam kışın ölmeyen sinekler gibi ya. Bu bana elleşmesin diye ben her türlü mekanı terk etmeye razıyım ya. Yalnız dikkatini çektim mi? Adam senin kadar büyük bir oyuncu olduğunu farkında. Tabii canım öyle şeylerim var benim iyi. Zaten senin gibi birinin bu dizide oynaması bizim için büyük bir şans. Hele hele bu paraları oynaması daha da büyük bir şans. Sen nereden biliyorsun da benim ne kadar aldığımı? Zehra ortalıkta bırakmış birkaç dosyayı. Ben de yanlışlıkla bakmışım işte. Baksana. Ben de öyle yaptım. Baktım. Bir de ne göreyim, Ahmet'in yanında iki bin yazıyor. Yok canım dedim, kaşesi değildir o dedim. Olsa olsa evinin kirasıdır. Baktım ona da yetmiyor. Sonra da sevindim böyle mütevazı bir adamla çalıştığım için. Şimdi Ece o benim kaşem değil. O senin gördüğün rakam benim bu işin başında almış olduğum ufak küçücük bir avanstı. Benim kaşem zannetmişsin sen onu. Allah Allah! Murat niye tam birinin parası almış o zaman hem de senin on katın? Ah. Ne? Kaç? On. Gel buraya kom. Ne diyorsun sen? Manyak. Benim ufak bir işim var. Onu hemen halledip geliyorum ben. Bu arada o göbeği eritmeden de oyuncu oyuncu olamazsın. Ejoy. Talip Bey böyle de güzelsin dedi. Demek böyle oluyormuş. Ya şimdi rahmetlinin arkasından atıp tutmak gibi olmasın ama nasıl becerememiş bütün bölüm parasını almayı? Ya onu bunu geçti sen Murat Cemcir denen ihtiyarı 20 bin lira nasıl kakaladın kızım ya he? Bak fikrimin inciğüri evimin erkeği bir bulut olsam gazi kahramanlar ben ben bunların hepsinde baş oldum ve baş oldum ya. Adam bir samcısında iki iki yüz elliye birinci bölüm oynadı. Baktı oynayamıyorlar bir yedi yüz elliye indirdiler. Ben de istiyorum o parayı lan. Asıl hak eden benim. <laughs> Tabii benim de katkım oldu ama Murat için çok istekliydiler. Ben de faydalandım işte. Benden de faydalan. Al. Faydalan. Ben de istiyorum o parayı ya. Ee, tamam Ahmetciğim tamam bakacağız ona merak etme. Murat Cemci'nin tam para aldığı yerde ben nasıl... Melek. Allah rahmet eylesin gani gani. Neyse ben gidiyorum. Hallet şu işi ya. Ayıptır. <laughs> ben de <ne> de faydalan. Bak şu şu burada. Kızlar da geldi abiler. <gülüyor> <gülüyor> Sadi, takip edemediğinden emin misin lan? <laughs> o ne demek abi? Hiçbir şey yok. Deli şakası yaptım. <laughs> takip edeyim edile tabii ki misin lan? Altı tane takipçim var, üç tanesi masada oturuyor. <gülüyor> <gülüyor> Murat abi, espri performansı Rosenborg'un deplasman performansından bile beter. İspanyol paça modası gibi azalarak bitmeni bekliyor. Oğlum bana insanlar şaka yapayım diye para veriyorlar. Yapımcılar, kana patronları icra kurulu toplanıyor. Oğlum Murat demiyor şaka yapsın mı yapmasın mı diye. Ben nakit karşılığı şaka yapıyorum sadece. Azıcık sevildiğini biliyorum. Sen bana nispet mi yapıyorsun lan tokatlı, ha? Nispet mi yapıyorsun sen bana? Ne diyorsun lan? Hamam atıyorsun lan sen bana, ha? Ahmet sen kendine misin oğlum? Hayır, hamam atıyorsun. Ne hava atıyorsun? Kasap havası lan. Doldur sade. Pah, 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 pah. Biraz saygı. Başka bir şey değil. Abiler ya, siz tecrübeli insanlarsınız. <laughs> bir insanın aşık olduğunu nasıl anlar? Hayırdır Sadi? Öylesine evet, soruyorum ya, yok bir şey. Ya şey diyebiliriz aslında, sana kazık bile atsa... ...başkasına değil de bana kazık attı diye sevinir misin lan? Yok abi, henüz o aşamaya gelemedik, ileride inşallah. Evin kaloriferi bozulduğunda üzerine açar da üşür diye... ...geceliğin gözlerine uyku girmediği oluyor mu sadece? Abiler, daha başlangıç seviyesinden örnekler verirsek... ...mesela... ...kızı görünce kalbin Star Galactica'nın soundtrack'i gibi... Güm, ...güm güm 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 atıyor. Nasıl? Hey babala, o zaman bir de kızım bana söylediklerini duyamıyorum. Nasıl lan? Kız bana bir şey söylerken kulağımda sürekli eşengül şarkıları çalıyor. Başkasına konuşurken normal ama bana söylediğini duyamıyorum. Ne diyorsun Sadi? Kim bu şanslı kız? <laughs> Bizim dizinin başrolü. <laughs> Oha. Git. <laughs> Seninşimşek mi lan? Ha. Oğlum emin misin? Onun menajeri benim eski... Hadi mı lan. Ne diyorsun abi? Bak Zehra fuara gidiyor yarın. Birilerini fuara götürecek. Bu İngiliz profesörü öğrenciler falan. Ben de onu bahane edip tutacağım. Sen de gel. Gözümü seveyim ya. Kızla ilk karşılaşmamız pek güzel olmadı. Hiç orada rol yaptığımı sandı o da. O zaman şey yapalım bak ben de geleyim. Adamla hem konuşmuş olurum, tanışmış olurum. Alıştırma falan yapmış oluruz. Şey yapalım, adam İngiltere'nin yerlisi değil mi? Hı, yerlisiymiş. Merkez caminin orada oturuyorlar. Bir sene eksiksin. Ne diyorsun lan? Bir sene eksiksin. Sadece ben gidiyorum ya, yarın sette görüşürüz. Hadi iyi geceler. Görüşürüz hacı, görüşürüz. Ayıptır ya. Bunun bir karın ağrısı var ama dur bakalım sen dur. Çözülecek. Senin oyunculuğun sanki biraz fazla öne çıktı son günlerde. Öyle mi diyorsun Nasılsın ya? Yo. Oğlum dur <laughs> bir dakika, bir şey konuşma. Yani o yüzden de olabilir bence ama... ...olmaya da bilir tabii. Ama baktığımda ikinizin oyuncular arasında bir fark var yani bence. Allah Allah, Ahmet de öyle bir şey yapmaz ama dur bakalım. İşte. Ahmet'e bak sen ya, haset. <laughs> Kızla bir boy var abi, benden uzun topuklu giyinecek. Senden uzun kız mı olur lan? Vallahi ben de öyle dedim de oluyormuş abi. O kadar uzun boylu değildir o sahne. Bana bakın. Sadi'nin her şeylerine ekstra ihtimam gösteriliyor değil mi? Evet hanımefendi. Hı, hmm. Eğer bir yanlışınız eksiğiniz olursa sizi Zehra'ya söylerim haberiniz olsun. Sadi'nin bütün sahnelerinde full konsantre olunuyor değil mi? Tabii ki en çok onlara. Peki ya kostümler? Hele hele kostümler en çok özen onlara gösteriyoruz. Değil mi lan? Aferin. Ah, ah, Sadi bu ah, ne ah, hal ah, oğlum? Ah, hiç sorma hala ah, hiç sorma. Ah. Ah. Bu anın geleceğini bildiğim için tek ağzımı açmadım. Aferin çocuğum, iyi yapmışsın. O be, bu ne lan? Şenol Bey, bu ne? Şimdi Ahmet'im, Talip Bey, mine eteği yetersiz bulunca biz de size İskoç kildi giydirmeyi uygun gördük yani ne yapacağım? Ve iyi de İskoç etiye kim eteği bildiğin ya. Tokalı de takmışsınız kardeşim. Para da etmemiş boya alamamışlar gözünüzü seveyim. Bacam beyaz, üstü siyah ya, süt gibi. sütlü kahve. Adamın elinin tersiyle yerleştiririm ağzına. Şimdi Ahmet'im, bizim yapımın inkarları belli olduğu için biz onu posta halledeceğiz. Sen merak etme, sen etini ye, postunu düşünme, tamam mı? Beyefendiler, hanımefendi ve değerli büyüğüm. Böyle homofobik davranmaya gerek yok. Çünkü kıyafetler renkleri ve şekilleri itibariyle kültürden kültüre farklılık gösterebilir. Eğer müsaade ederseniz sizin için bir şiir hazırladım, onu okuyayım. Gizli bahçenizi açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı. Ay çok şeker. Hayır. Ne güzel konuştun. Aferin lan. Hocam Salih arkadaşımız bence doğru söylüyor. Çünkü biz aktörüz ve tabularımız olmamalı. Ben senaryonun gerektirdiği her şeyi yapmaya baştan hazırım. Zaten daha önce ten rengi don giyip havuzda klip çekmiştim ve bağırsaklarıma kadar göstermiştim vardır. <laughs> en nihayetinde bir William Wallace, iki ben. Çok meraklıdır göstermeye kendisi. Ulan senin o aldığın parayı bana versinler... ...ben bu elbisenin desenini vücuduma dövme diye yaptırırım... ...giydi çıkardı derdi olmasın diye lan. Zaten senaryoda yazan her şeyi yapmak zorundasın, nokta ort. Ort ne lan? Para ne ulan? Ölünü indirir misin ulan? ulan! Ulan! yürün yürüyün gidin. Ecevit bakım sen bir dur bekle Durun lan Allah Allah ya Ecevit bunların nerede sıkıntısı ne de bakayım bana Ya benden duymuş olmayın ama Murat'ta bir alkol problemi varmış. Ahmet de kumara mı başlamış, erkek arkadaşıyla mı tartışmış? Stresleri ondandır. Deme gı. Ya. Cık. Tam da işte rayına giriyordu o ray. Neyse, tamam. Sen kendine iyi bak. Ay. Elektrik mi var lan sende? Ben de Salih abiden aldıydım az önce. Bir toprakta yalın ayak dolaşsın ya. Tamam, neyse ben bunları senden duymuş olmayayım da. Sahteden duymuş olabilirsiniz ama bunu da benden duymuş olmayın. He mi? Evet. Tamam, peki hadi sen bir hazırlığa git. Erkek arkadaş diyor ya, Hakkı! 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 Sadece bacakları sürtmezsek... ...yapamayacağım ya, ben burada daha fazla oturamayacağım. Of! Ya oğlum senin şu konuşma ne oldu lan? Dünyanın en iyi korunan sırları vardır kardeşim, bilir misin? Hatta içtiğimiz kolanın da bir tane sırrı var. Ee? Hah, işte o sırlardan bir tanesi de... ...Oliver Cromwell adlı bir tane adamın kafatasının yeriymiş. Ne yazıyorsun lan gene dede Korkut? Bir dakika dinle. Hatta bu kafatasının yerini dünya üzerinde bilen iki tane adam var. Bunlar da kem bir işte iki tane profesör. Onlar da nesiller nesil aktarıyorlarmış. Ee? Dün akşamki ihtiyar bebe yok mu? Bu iki tane profesörden birisiymiş. Ne diyorsun lan? Hatta adam gece boyunca içti, içti, içti... ...alkollü kafayla bana bu sırrı da verdi mi... ...has! Anasını sikeyim, ben tabu oynarken bile beş tabu kelimesinin üçünü aynı anda söyleyen insanım oğlum ya. Bana ne oğlum benim sırrımdan ya. Dünyanın en büyük sırrını ben nasıl saklayayım ya. Ee Murat abi nerede gömülüymüş bu kafatası? Vallahi tasını bilmiyorum da sadece. Kafasını yanında getirdim. Hı. Yirmiyim oğlum ben bunu ya. Ben sana bunu anlatacağım. Oldu. La oğlum bunun senin anlattıklarına ne ilgisi var lan? Kardeşim şimdi ben sırrın altında ezilince demek ki bilinçaltım ortaya çıktı. Yabancı dil mevzusuyla oldu ya bütün bunlar. Ondan sonra bildiğim her şeyi unuttum gitti işte. İstanbul şivesini bile. Direkt tokat şivesiyle konuşmaya başladım. Hatta ara sıra yer yer madas ağzına da kayıyorum. O da en hardcore versiyonu ha. Olabilir mi böyle bir şey ya? Olabilir Sadi, olabilir. Hatta bu sabah dolmuşta gelirken dolmuşça şey dedim ya. <laughs> Aa de o çamlığın onda aliş. O ne O da işte öyle dedi. Hatta ben yabancı turist zannetmiş üç kişi para ses eklemeye çalıştı. Ben de kalktım doğuştuk, kavga ettik yani. Sabah sabah dolmuştan daha iyiydim lan. Adam bayağı dolmuş. <gülüyor> <gülüyor> gülmeyin oğlum, gülmeyin ya. Kariyerim mahvolacak olacak benim. Neyse canım sana koymaz nasıl olsa yeterince para kazanıyorsun. Halledersin bir şekilde. Bu hareketler ne ya Ahmet? Kaç gündür bir imalar, bir afra, bir tafra, bir kinayeler falan. Mecazi Mürsel ne oluyor? Hadi lan! Bilmiyormuş gibi davranma. Yapından tam para almışsın. Hem de ne kadar almışsın? Almasa mıydım? Aldım. Sen almadın mı? Almadım. E sen mi diyorsun? Tamam oğlum. Nereden bileyim oğlum ben senin para almadığını ya? Bir senin koymaz mıydım Ahmet? Vallahi. Düşünün şeye bak ya. Bizim ayrımız gayrımız mı var oğlum seninle ya? Al. Aha burada, bütün param burada işte, Bak, gördün mü Hep, hepsi senin olsun, al. Yok oğlum bak. ya, yok öyle değil ya. Ya al. Ya yoksa... Hareketlerim, sen neyin peşindesin oğlum sen ya? Seninle benim varandaki fark, masa tenisiyle ping pong arasındaki fark. Masa tenisiyle ping pong, onların arasında ne fark var lan? Hiçbir fark yok işte Ahmetciğim, İkisi de aynı. Birisi concon ağzıyla konuşuluyor, öbürü de... ...halk <laughs> dediğine. Gel buraya çakal! sevimli güzel. Ya <laughs> bu. Evet. Bu sorunu hallettiğimize göre diğer soruna geçebiliriz. Şimdi abi senin derdin bu sırrı bilen üç kişiden biri olmak değil mi? Olayı hemen nasıl çözdü ya? İşte insan fen mezun mezunu olunca demek ki böyle oluyor. <gülüyor> taş taş. <gülüyor> dur dur bir sonraki cümlede göreceğim fen lisesi mezunundur. Şimdi birisi gitse, senin bildiğin yerden çıkarsa kafatasını başka bir yere gömse ne olur? Sır. Bravo lan Salih. Ama işte yüz yıllık kafatasını hiç tiskinmeden toprağın altından alacak... ...elinden çıkartacak, ondan sonra yine tiskinmeden götürecek, başka yere gömecek. Kim var ki oğlum? Öyle birisi yok. Kim ki o? Salih abi arayalım. Benim eve gelsin. Feride'ye söyleyelim, benim evden gitsin. Uzağa göndermeyeceğiz değil mi? Oğlum dünyanın öbür ucuna göndermeyelim adamı. Gerçi gider kendisi de. Ben yok oğlum İstanbul'da lan. Bunların hepsi yalan dolan. Sade, fuar muar yok öyle bir şey yok oğlum ya. Bunların hepsi tezgah lan. İhtiyar bu yüzden gelmiş İstanbul'a. Konferans öyle bir şey yok yani. Yerini değiştiriyormuş bunlar sürekli. Ara ara sa Salih'i çabuk bak bak Şehide de öyle şeyler oluyordu sürekli biliyor musun? Bunlar mesela bir paravan şirket kuruyorlardı, hazine arıyorlardı diyor ama başka bir şey vardı altında. Öyle olaylar falan yok. Çetrefilliydi yani Şehide. Suki budu. La hadi çözün beni çözün hadi. Klara. Hadi. Sen ne abi? Nereye? Nereye? Ay, kapat Sen... şunu ya. Nereye bakıyorsun? La ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar, aramıza yeni katılan Serpil Hanım'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz. Cık, cık. Hoş geldin Serpil. Ve de Talip Bey'le yaptığımız çalışma sonucunda... ...kanala gönderdiğimiz banda da cevap geldi sonunda. Evet, nihayet cevap geldi. Kanala gönderdiğimiz her şey Serpil Hanım haricinde çökmüş arkadaşlar. Talip Bey'in de işine son verilmiş. Uzunca bir revize listesi yolladılar. Ama ne liste? Öyle Ö uzun ki dürüp büksem bir oda tuvalet kağıdı çıkar. Detayları daha sonra uzun uzun konuşacağız. Face to face! Başka sorunuz yoksa dağılabilirsiniz. Hadi. Şenol Bey. Efendim Murat'ım, parası yatmayan bazı arkadaşlarımız var da... Ee? ...kendileri nicedir çalışıyorlar, emek harcıyorlar. Yani? Umarım emeklerinin karşılıklarını alırlar. Soru mu bu şimdi? Değil, önerme. Buyurun. Soru değil bu Şevval Bey, cevap vermeyin bence. Diksiyona geldi, diksiyona. Adam konuşuyor. O konu, evet e, o konu... Biz e, ilk bölümün ödemelerini yapalım, Hı. Murat haklı Hakkı'cığım. Ya ne yaptılar ki, neyi ödeyeceğiz? Goygoy goy yaptılar, yediler, içtiler, sağa sola işediler. Hakkı'cığım, ilk bölümün ödemesini yapalım... ...ben sonra zaten farkı on iki bölüm kadar açarım, merak etme. <gülüyor> <gülüyor> Hadi, lütfen biz sizi ofiseye geçelim. Aşağı, halde, akşam içiyoruz beyler. Exactly, sure. Bravo. The Boys. Ha! Savaş ecevit. Gerekirse başkasının altına uyuyacaksın. Unutun kuralı bu. Savaş ecevit. Elini güçlendirecevit. Elini güçlendir. Unutma, bu proje senin. Her şey. Her şey. Ba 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 ba. Död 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 bir o kadar farklı ne kadar da pişkin hayata